Omurganın iki görevi var, iki fonksiyonu var. Birincisi vücudu ayağa dikmek. Bunu gerçekleştirmek için eklemler ve kemikler ve eklemler var. Yani ben bunu bir inşaata benzetiyorum. Nasıl duvarlar çıkıldıkça inşaat ayağa dikilir, kolonlar çıkıldıkça. Aynen öyle omurgada da tuğla harç, tuğla harç, tuğla harç, kemikler ve eklemler üst üste konulmuş bir duvar inşa edilmiş. Şimdi dört duvar arasında yaşanır mı? Yaşanmaz. Ne lazım? Elektrik lazım, su lazım. Doğru mu? Ne yapıyoruz? Duvarların arasından özel kanallar açıyoruz. Güvenlikli bir kanal ve kanalın içerisine tesisatı döşüyoruz. Düğmeye bağlıyoruz. Düğmeye bastık, elektrik yandı, hayat başladı. Doğru mu? Aynen bu da böyle. Duvar örülmüş ve duvarın arasında elektrik tesisatı var. Bu gördüğünüz vücudun ana kablosu. Beyinde elektrik üretilir. Vücudun elektriği beyinde üretilir. Ve bu ana kabloyla omurga boyunca kalçaya kadar götürülür. O seyir sırasında sağlı sollu küçük küçük kablolar vererek vücudun en ücra köşelerine kadar iletilir. Nasıl bir şehir şebekesi, elektrik şebekesi dağıtılır, aynı şekilde vücuda dağıtılır. Ana kablo nerede? Omurganın içerisinde. Şimdi demek ki iki görev var. Bir, vücudu ayağa dikmek. İki, elektrik kablosuna, o tesisata kanal görevi görmek. Yer, zemin görevi görmek. Görüyorsunuz. Şimdi burada duvarda herhangi bir aksilik olsa, herhangi bir problem olsa, bu kanala yansısa ne olur? Elektrik hatlarında sorun olur. Doğru mu? Aynen öyle. Hareket görevi vücudun 360 derece dönebilen tek yapısı. Diskler. Onun için disk diyoruz. Yuvarlak. Eklemler genelde yuvarlak olmaz. Yuvarlak, tam yuvarlak, tam disk şeklinde ve 360 derece hareket kabiliyeti sağlıyor. İşte bu hareket kabiliyeti sırasında amortisör görevi var bakın bunun. Amortisör. Üzerinde tepiniyoruz arabayla giderken. Şimdi bunu tutmak için, bu eklemi amortisör görevi görebilmesi için şu etrafında gördüğünüz ağlar var bakın. Bu ağlar. Bu ağlar vücudun en güçlü çelik ağları. Bağ. Anlatabiliyor muyum? Bağ dokusu. Tip 2 kollajenden üretilmiş çelikten bağlar. Siz üzerinde tepindiğiniz zaman bu eklem amortisör görevi görürken onun eklem içerisinde sıkıca kalmasını sağlıyor. Sıkıca tutuyor. Ve sağa sola taşmasını önlüyor. Patlamasını önlüyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bir baraj düşünün. İçinde su basıncı yükseliyor. Şimdi belli bir seviyeye geldikten sonra o bariyerin basıncı karşılama gücünü geçtikten sonra bariyerden ne olur? Bir yerlerden patlak verir. Su fışkırmaya başlar. Aynen bu da böyle. Bu amortisör görevi sağlam bir şekilde gerçekleşmesi için Buradaki ağ dokularının, yani bağ dokularının çok güçlü olması lazım. Şimdi elastik bir yapıya sahip disk dediğimiz şey eklem hastalığıdır. Hemen adını koyalım. Bu eklem hem yuvarlaktır hem de elastik yapıya sahiptir. İç yapısı yumuşacıktır, jelibon gibidir. Dış yapısı da bunu tutmak için, o amortisör görevini tutmak için sapasağlam çelik gibi kolajen yapıdan oluşur. İç yapısı çok önemli. Hamur biliyoruz, ev hanımları bilir. Ne yaparsınız? Hamurun içerisine su katarız, değil mi? Unun içerisine su katarız. Yoğurduğumuz zaman güzel bir hamur olur. Bu hamur istediğin gibi oynar. Elimize koyduk, elimizde kalır. Doğru mu? Yumuşacıktır. Kırılır mı? Kırılmaz. İstediğimiz gibi yoğurabiliriz. İstediğimiz yere çevirebiliriz. İstediğimiz şekilde verebiliriz. Doğru mu hamura? Eğer o hamuru bekletirsek, o hamur efendim o yumuşaklığını kaybeder, sertleşirse ne olur? Çat diye kırılır. Şimdi işte eklemlerin hastalıkları burada başlar. Bakın belki bilim camiasında bile bulamayacağınız iddialı bir cümle. Fıtık bir beslenme hastalığıdır. Hocam ne diyorsun sen? Fıtık bir beslenme hastalığıdır. Nedir? Nasıl beslenme hastalığı? Ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum. Bu diskler içi yumuşacık hamur gibi, dışı sımsıkı olan diskler bu kemiklerin etrafındaki damarlarla beslenir. Yani şöyle düşün, burası dere, derenin yanında tarla var. Tarlanın yeşermesi için sulak olması lazım, ıslak olması lazım. Doğru mu? Dereden su emerek besleniyor tarla. Su çekerek besliyoruz. Dereden su çekemezsek ne olur? Tarla kurur. Kuruyan tarla ne olur? Eline aldığın zaman pıtır pıtır dökülür. İşte bu derelerden beslenen, damarlardan beslenen, emerek beslenen çocuk gibidir disk. Annesini emdiği beslenir. Emerek beslenen ve yumuşak kalması gereken disk eğer beslenemezse, sigara içiyorsun, spor yapmıyorsun, efendim stres vesaire vesaire. Beslenemezsen ne olur? İçindeki o yumuşaklığını kaybeder, sertleşir ve o hamur gibi kırılır. Ondan sonra fıtık olur. Ama artık çözüm var. Artık ameliyata gitmeden çözüm mümkün. Ümitsiz ve çaresiz değiliz. Çok güçlü, çok etkili, ameliyat düzeyinde bile hastaları ameliyatlardan kurtaracak ve bu eklemlerinizi hastalıktan kurtaracak, yeniden yeşertecek İmkanlarımız ve tedavilerimiz yeni gelecek dönemde de son derece güçlü bir şekilde geliyor. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.